Evet arkadaşlar, bugün Mortal Kombat'ta dükkanın yenilenmesini gördüm ilk defa. Tam tam dakikasına göre ayarladım. Elder God Kenshi. Havalı durmuyor. Karpex'e gelelim. Tabii ki bugün şunun ikisi arasında kaldım. Bundan %3 ihtimali var. Diamond çıkma ihtimali nerede ne kadar? Neyse. Ben bundan açmayı düşünüyorum. 25 root daha kar, kiyar ve 6 ihtimal var. Raiden istiyorum ama. İnşallah şansım güzel gider. Bastım. Hadi bakalım. Bir diamond bekliyorum ya. Diamond ver. Güzel olsun. Şu ruhları kapatmak istiyorum. Kapattım. O ruhlar gidince içimin canım acıyor. Neyse. Hadi bakalım. 25 ruhum kaldı ya. Oo, pek açım güzel. Bu ne? Geliyor. Geliyor. Bastım. Ben Hayana'nın <clears throat> sinirim bozuyor ya. Öf. Bir diamond'ım bile olmadı şu oyunda hiç ya. Tam vaktim varsa neredeyim en azından bakalım. Lider Bors'ta buradayım. Tamam. Vaktim varsa sonra gelelim. Ama yakında en azından şunu alınca mutlu olacağım. Öf. 375 ruh verdim işte. Neyse. Şuradan buradan da challenge karakteri çıkaracağız. Belki. Survivor mod girelim. Bu teamle bu team'i yenemem orada. <laughs> Diamond God Courage and Surviving Edit Team. Bu. Bu ve bunu koysam oluyor mu? Diamond and Fusion bir gold. Füzyon net olması lazımmış. Silver and Bronze'a giren bari. Lan. Ben bu team'den çıkıyorum buradan. Çıkamıyorum. Ya da çıktım. Çıktım. Vallahi çıktım. 16 35 saniye boyunca 4 saniye <gasps> kullanmışım. Edit the team. Edit the team. Dur şuradan diye. Survivor'da bir girip kasmaya çalışıyorum. Attack and şuraya ata alalım. Atak. He bonus Wolverine. Hiçbiri vermiyor ki. <laughs> Neyse. Bronz da bakalım. Belki bronz olur yani, ne biliyorum. Atak kısalım.
Kaçtaki neler? İlk başına bakayım. Şunu koysam mı diye düşünceler geçiyor aklımdan. <gasps> Ama hayvan gibi güçlü bir kart. Direkt bunu koysam, sonra da full güçsüz koysam ne olur acaba? Çok merak ediyorum. 1006K points. Şöyle güçleri alalım. Hadi bakalım. 1506 verecek. En azından daha iyidir. 11 binlik adamla saldırma yapıyorum. <laughs> Şerefsizlik. <laughs> Neyse, şerefsizlik yapıyorum. Şerefsizlik. Neyse. Oynayalım. Bir diamond çıksaydı çok mutlu olurdum ama. Neyse. <sighs> Neyse. Hadi bakalım. Vuramıyor. <laughs> Direkt seni şöyle aradan çıkarayım. Yani karakter tam tutturamayınca bile 16.000 vurdu yani. O kadar güçlendirdim. Ama 3 evrimde atlattırsam çok güzel olur. Neyse. Altın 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 altın. Oha yeter. Oha. Oha. Ne altın kastım be. Hayvan gibi. Dur bekleyip hızlıca bir şey yapmaya gidiyorum. Ha inbox. Ha doğru. Bu bitmişti. 15 ruh daha. Ve para daha. Ve bir şey para verecek büyük ihtimalle. Bunu verdi. Neyse. Başka bir şey yok, vermedi. Tamam. Dur. Karakterleri düzgün seçeyim bari. Quest bonus. Buna daha iyi. Neyse. Yolla. Onun savaşları geri döneceğim de hızlıca bir şey açmak istiyorum. İnşallah Ermak çıkar. Ermak. Ermak şu. Sağ tarafta elinde yeşil bir şey olan 11.000 hasar vardı ya daha demin gördünüz. Millet tekliyordu şerefsiz. Neyse. Ondan istiyorum. 8. evrim olur çıkarsa. Mutlu olurum ben de. İnşallah çıkar. Açtım. Tahmin ettiğim gibi çıkmadı. Gold and Silver diyor değil mi o? Survivor 3 kaldığım yerden devam edeyim. Ha doğru. O ordumu koyduğun zaman değiştiremiyorsun. Kalıyorsun öyle. 3120 bonus. Hayvan gibi 1230 oldu şimdiden. Birkaç kere daha tekrarlasan aslında Yarın akşam belli olacak. İnşallah Kombatant 1 veya 2 kalırım. Kalsam mutlu olurum. Benim çok güçlü karakterlerim yok ya. Bloklamayı eskiden bilemiyordum. <laughs> Bilmiyordum. Öf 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 öf. Hasar yeme. Ama video izleyerek yeniden can basabilirim. Orayı siz tabi. Siz 30 saniye direkt 0 saniyede göreceğiniz ama ben 30 saniye orada beklemiş olacağım. 30 saniye mi çalıyorum? <laughs> Ya şöyle zehirleyen karakterler çok işe yarar burada aslında. Ama quest bonus verse. Ananı avradını. Sen kime bulaş? Direkt çek dedi bu arada. Acımadı. Direkt şak. Sen kime bulaşıyorsun? Şak şak. Elinin tersiyle. Tamamdır. Hayvan gibi ruh kasıyorum. Ay ruh diyorum şey. Oha! Ama güçsüz bana göre. Ne eşyası vermiş? İnşallah Emir vermemiştir. Neyse. Tamam benden güçsüz bu. Ama hızlıca şuradan can basacağım. Siz burayı görmeyeceksiniz. Gerçekten azıcık can bastı örmeke. Erma, ermak, ermak. Neyse. İnşallah alabilirim şeyi. Adı neydi lan onun? Neyse. Kısa Scorpion almayı çok istiyorum. Onun birinci yeteneği artık öldürüyormuş yani. Hani bir canda bırakıyor ya Scorpion'un canı. Şeyi bir canda bırakıyor. Ya sana sinirim bloklamanı sinirim. Birinci yeteneğim de hayvan gibi vuruyor. Ama kaydırma olması yok gene. Bu taktikal mı? Tamam direkt tekledik. Tamamdır. Yay kazandık. Bitti bu kadardı. <laughs> Video bitti. <laughs> Neyse. Ben şu bunlar Survivor modu şu yüzden giriyorum. Şunlardan. Eskiden Survivor moda hiç girmiyordum. Şimdi giriyorum. Şu 64.500 kastım. Bilmeden. <laughs> Bu arada ilk inşallah kazanırım yani. Adamda 35 seviye Kung Lao var. Şu an ben örmeye bir şeye bassam ama onu klasik Scorpion'a basacağım. 12 tane level up'ım var yani. Bir bassam örmek hayvan gibi uçar. Bir de bunu seviye X yapsan, üst seviye daha çıkarsam, bir de 60 level'a getirsen milletin ağzına yapar yani.
Bu arada çok dengesiz bir takım geldi karşıma. 8000, 8000, 2000. Benim tek 11.000'lik karakterim var yani. Hiç. Bir de son maçı çok merak ediyorum. Son maçta Allah bilir nasıl bir karakterler gelecek. Çok merak ediyorum. Eskiden Survivor moda hiç girmiyordum ben. Korkuyordum girmeye. Çok öleceğim diye. Vardı bu ya da önce değil de. Ya da önce falan yoktu bunların hiç. Bloklayacak büyük ihtimalle. Bak. Bak tam bloklamadı anı. Tahmin ettiğim gibi. Hayanın. Ha oha. Ben bari monk alayım. Pek ikisini birden bastıramıyorum. Oha! Hiç vurmadı resmen. Öldür bunu ya. Oha, direkt tekledi. Acıydım bari abi. Bu arada örmek cici. Vurma vurma. Tam vuruyor, açtığı zaman denk geldi. Al. Bu arada rakip ağzıma şey yaptı işte. Öldük öldük, tamam öldük. Öldük tamam öldük. Şimdi bu karakterleri hiç kullanamayacak hale geldik. Survivor modda. Neyse. Bunu 109 set. Zaten bunu hiç kullanmaz olaydım. Neyse. Continue. Yeni rekorummuş. İlk defa. <laughs> Oo, karşı taraf çok güçsüz. Gerçekten güçsüz. Şu an istesem ben şöyle outward en, oha, 3200'lük, 3900'lük outward demek ya. Hepsi. Hepsini seçtim. Ve Survivor bonus. Ve atak. Ha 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 ha. Ha, ha, ha. Çok az abartmış olabilirim. Ben atağa göre sıralamak istiyorum. Dur.
Çıktım bunlardan. Atağa göre sıraladım. Dur, 1600 bonus veren mi vardı? Ama burada gold kullanamıyoruz. Doğru. Şu ortada kullanabiliyoruz mu? Çık şuradan. Gold and silver. Heh. Oha. Doğru, en son ben bu takıma denk gelmiştim. Şimdi aklıma geldi. Bak kazansam ama 42 bin. Oy. Uf uf uf. Heal team basayım bari. Bir tane de reklam izleyin. Live after. Oyuna spoiler çekmiş oldum. <laughs> Öldür koçum, öldür. Adam şak şak yapıyor, yer değişiyor. Anlamadım. İndirmem ben bu oyunu. Az güç olsaydı belki indirdim.
Stay alive, life after. Play free now.
Ne dediğini anlamadım. <laughs> Neyse. Heal team. Bak gerçekten canı yenilendi. Bak hepsinin canı full. Hokus pokus. <laughs> Şimdi bunlara en güçlü eşyalarımızı vereceğiz. Geçen ben mallık yaptım. Bunlara eşya falan vermeden. Doğru ya, ben unuttum. Yine. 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 Bunlara eşya veremiyorum. Doğru, unutmuştum. Ben malım. Neyse. Ama yeneceğim. Ya da yeneceğim. Eşya ne vermiş bunlara çok merak ediyorum. Şu bende var. Şu bende yok. Şu yok. Tam buna düzgün özelliğini vermiş. Tamam, bende olmayan eşyalar vermiş. Adamda 11 binlik adam var lan. Ama kazansam hayvan gibi kazanıyorum bu arada. Kaç bin kazanıyorum lan? 5500 and 42 bin. Hesaplayamadım. Beynim durdu. Dur be. 42.500'e 42.000 eklersek 47.500. Alkış, kazanırsam hayvan gibi yükseleceğim. Gerçekten hayvan gibi. Minecraft ev yapıyorum bölüm 2 yarın gelecek. Bugün yollayamadım. Ya da bugün gelecek. Yanlış demişim. Saat 12'yi geçti çünkü. Bloklasın, blokla sana. Bloklamasan da sana power direğe vuracağım kardeşim. Bu karakter bana ilk çıkan gold'um oldu benim. Bak hayvan gibi vuruyor. Şerefsiz. Ya yanlış Johnny Cage'i seçtim. Bu direkt ölecek büyük ihtimalle. Direkt. Ya.
Yani hiç hasar yemeden geçmeniz lazım. Adam PR'cing bile nasıl kurtarabilir bu arada? Benim de var bu karttan. 100 euro harcadım ben bu kart için. <laughs> Challenge karakteriydi bu. Ben bunun için son bölüm geçemedim de 100 ruh verdim. Ama 50 ruhumu geri aldım. Ve karakter aldım değil. 50 ruh kar. Yanlışlıkla mal gibi ikinci yeteneği attım. <laughs> Evet. Yes, yes, yes. Neyse kazandım. Ona şükredeyim. <gasps> Bu arada Johnny Cage'leri pointi var diye ekledim. Ama şu Johnny Cage artık olduğumuzda yok. Normal Johnny Cage, Alice Johnny Cage var da normal Johnny Cage yok artık. Silin onu. <laughs> Heal da basamıyorum bu arada. Oha. Ben şunu çok istiyorum ya. Hayvan gibi duruyor çünkü. Ve çok güçlü gözüküyor. Oha. Burak Tamer. Adam. Kaç vuruyor bu? Max'ler büyük ihtimalle 6800 vuracak büyük ihtimalle. Burada da 20.000 vurur yani. 17.000 de buradan. Bunun from heal'ı 15.000. Birinci yeteneğini açacak büyük ihtimalle. 5000 falan tutturur. Uf. Çıksam mı lan? Çıksam mı girsem mi bilmiyorum. Çıkacağım. Çıkacağım. Dur retreat diyeceğim. Çünkü bir daha ben böyle giremem buraya. Karakterler öldü şu an ama şu anlık. Şunu 70 second, şunu az kullanmışım be. Şunu çok az kullanmışım. En azından hayvan gibi hasarlı gelmedi. Şunu alalım. Kintaro'yu alalım. Ama girmeden önce şuna ben şeylerini vereyim.
Ben şöyle quick play'dan çıkacağım. Sadece şeyine girdim. Eşya vermek için şunlara. Tamamdır. Şunun eşyası şu var. Ver şunu. Şunu da ver. Bir de yüzü vardı bunun. Ha şu. Bunun eşyaları, güçleri vereceğim buna. Çünkü bunu kullanabiliyorum. Bu zırhı kullanmak istemiyorum. Power. Atak ya desem. Tamam. Ben buna ne takıyordum? Ha şunu takıyordum. Ha, Triborg. Sana ne verebilirim? Sana şunu verebilirim. Bunu vermeyeyim dur. Boş boşuna olur. Terminator yani. Terminator için. Biz Terminator müyüz? Neyse. Ne veriyordum lan ben bunlara? Unuttum bir an. Ben nerede çalışıyordum lan? Beynim durdu lan. Şunu verelim. Şuna bir tane daha verse de güzel olur. 15 olsun bari. <gasps> Anlamadım. Şimdi çık confirm diyelim. Video Survivor'a gidelim. Gold and Silver. Benimki ne? Bunda nereye kullanamıyorum? Birinciyi kullanamayacağım. Burada kaçını kullanamayacağım? Bunun üçünü de kullanamayacağım. Bunun da üçünü de kullanamayacağım. Yani başka eşyalar vermek zorundayım. <sighs> Öf öf öf. Bunun tam üçünü de veremeyeceğim. Şunu versem. Şunu da kılıcını veremiyormuş. Arma olarak şu karsın. Sen kritik vur ya kardeşim, sen kritik vur. Kritik vurma şansın artsın. Yüzük olarak da kanama efekti verelim. Kanama gibi bir şey. Sen de bir tek birinciyi kullanamıyorsun. Şunu.
Kabal değil maalesef bu. Neyse. Atak ne verebilirim? Critical vur sen de. Kritik vursunlar. Hayvan gibi olsunlar. <laughs> Neyse. En güçleri kullanamıyoruz yani. Böyle bir challenge resmen. 15 max shield boost. Ver şunu şuna. Ver şunu şuna. Bu ne? Tamam, bu işe yarar. Bunu kullanacağız maalesef. Böyle gireceğiz maça. Survivor. 7 battle. Hadi girek. Ama son bir kez bir şeye bakmak istiyorum. By attack derken ben buradan benim bir tane karakterim vardı. Ölü müydü lan o? Dur bakayım. Öldüydü herhalde ya. Skor ha şuydu. Şuydu. Ölmüş. Lan bunun armorunu niye kullanamıyorum? O da mı öldü? Yuha. Respiratörünkini koyacağız illa ki. Oyun bize bunu koy diyeceksin. Bu da son videom olsun. Evet. Şunu armorunu değiştirmek zorundayım. Armor respiratörünkini koyacağım şunu. Tamamdır. <sighs> Confirm. Survivor. 7 battle. Girdik. Anca anca böyle oluyor yani. Hepsi de pointili valla. 1600, 1600, 1600. Tamamdır. En güçlü teamim bu valla. Valla gerçekten bu en güçlü teamim. Ve şey veren, quest bonus veren. Video büyük ihtimalle bayağı gigabyte yerimi harcayacak. En azından 36 GB'lık tabletim var. 31 GB genelde kullanılıyor da. Dosya siliyor. Şu power ayarda bu power drain atıyordu. Atmadı. Bazen atıyor, bazen atmıyor, anlamıyorum. Bir de ateş efekti. Seni frostbite'larım. Bu kart içinde 250 ruh verdim. Dükkandan. Öl. Kaydırmalı olması kötü ya. Kaydırmaları hiç sevmiyorum. En sevmediğim özellik kaydırmalı.
Atma şunu, atma atma. Lan. Ölüyor. Adam en azından şu üç kartını kullanamayacak. <laughs> Ona şükür edek. 122K. Bayağı kastım galiba. Liderlikte nasıl hala ben 122 bin katmışım daha ne? 148 bin mi? Ha bu arada bunlar ben net burada duracağım. 39 binden 122 bine bundan çıkaramaz. Yani 19 saat içinde çıkaramazsınız. Bu arada beynim yandı. 39.351 bu. Bu da 39.351. Bu da 39.351. Bu da 39.351. Siz aynı kaderim paylaşıyorsunuz. Neyse anlamadım. Ve bu bilmiyorum. Belki birazdan yeni video atabilirim. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videoda görüşürüz. Ya da yeni video şu anlık gelecek ama neyse. Bay bay.